Deniz Zeyrek'le konuşmaya devam edeceğiz. Bu konu nereye evrilir? Acaba Berat Albayrak geri döner mi, döndürülür mü? Bir suskunluk var. O suskunluğun gerekçesi. Ama bir piyasalara da bakalım. İstifa haberi, istifa kararı, bunun yayınlanması ve sonrasında piyasaların vermiş olduğu tepki. Piyasalar yeni güne, hatta daha otuz dakika kadar var. Piyasalar açılmadı. Öncesinde nasıl bir refleks sergiledi izleyelim.
yirmi dördünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle, şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kampanyanın öne çıkan en sivri cümlesiydi bu. Erdoğan seçildi. Berat Albayrak Hazine ve Maliye Bakanı oldu. Ama ekonomide işler iyi gitmedi. Albayrak koltuğa oturduğunda dolar dört lira altmış kuruş seviyesindeydi. İstifa ettiğinde sekiz lira elli kuruş.
Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları, ha on on beşe satarız. Dolar düştü beş liraya.
Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlığın el değişmesi, Joe Biden'ın seçilmesi, Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması ve Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın istifası gözler piyasalara çevrildi. Yeni hafta, yeni gün, yeni gelişmelere gebe. Serbest piyasada cuma günü dolar tarihi seviyelerindeydi. sekiz lira elli kuruş istifa haberiyle gevşeme yaşandı. Türk lirasının değer kaybı durdu. sekiz lira otuz beş kuruşa geriledi. Hafta içinde on lira eşiğini kıran Euro'da yirmi kuruş geriledi. Piyasalar açılırken dokuz lira doksan dört kuruş oldu. Gram altında beş yüz yirmi beş lira.
Bugün kur çıkar, yarın iner. Yarın çıkar, öbür gün iner.
Albayrak dolara bakmıyorum dedi ama piyasalarda vatandaş da baktı. Bu yıl Türk lirası dolar karşısında yüzde kırk iki değer kaybetti. Şimdi döviz kurunun yeni tepkisi merak ediliyor.